Mash it up, I'm stepping at the dance. Give me the thing, I make me light it up.
Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, C S G O'da silah yarışı oynuyoruz.
Кто грустно, не понял.
E, hepinize iyi seyirler. Şurada bir adam var arkadaşlar derken abi iki kişi aldı ya. Şöyle gidelim. Şuradan az önce öldük çünkü. İlla ki çıkacak karşımıza birisi derken. Abi önümden çekilse takım arkadaşlarıma zarar vermeyeceğim yani. Headshot bebeğim. <laughs> Güzel bir headshot'tı arkadaşlar.
Вот пшана, тихона. Я запомнил где. Глаза в глаза.
Abi elindeki silah yani
Учти.
Come here, come here, come here.
iyi olduğu için, yani uzaktan vurmak için iyi olduğu için.
Come here, come here.
Şöyle gidelim bakalım. Ne çıkacak karşımıza.
Kill me, you.
Come on, come on.
Shit out, motherfucker.
İşte arkadaşlar görüyorsunuz, az önce öyle bağıran da yani Türktü. Anca öyle şeyleri bu oyunda ş-, terbiyesizliği Türkler yapıyor.
Oh no, no, no.
Tamam ben de bir Türk'üm ama adam gibi oynasalar yani süper olacak. Hem yabancı dil bilmiyorlar, hem adam gibi konuşmuyorlar. Adam beni bıçaklayacak ya, bu kadar da olmaz. Abi adam nereden geldi? Ulan var ya, anlamadım. Şaşırdım abi.
Это чё было? Чё-то не понял.
Abi biraz da bize mi bıraksanız hani çok iyi olur. Yavaş gel be abi, uçarak geliyor adam heyecandan. Şuradan bazı genç abilerimiz bazen geliyorlar ama.
Come on, come on.
Abi.
Come back, come back.
Abi adamların hepsinde uzaktan vurma silahı olduğu için yani.
Гомосяо? Я не понял, ты гомосяо? Ну все, я понял.
Bir headshot daha. Abi canım azken geliyorlar hep ya.
О, все.
Come on, motherfucker.
Motherfucker.
Şurada bir arkadaş var.
Rıza baba paçanı alırım amına koyayım.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Şöyle bir ayarlardan mikrofon sesini e, keseyim. Buradandı galiba. Yanlışsa kusura bakmayın arkadaşlar ama büyük bir ihtimalle buradandı. Terbiyesizler ya. Hadi be. Oradan dönemedim arkadaşlar. Çıkar oradan kendini. Abi. Abi her yerden vuruyorlar. Nasıl bir şeysiniz siz ya? Ulan vurmadığınız yer kalmadı yavaş. Bir adama üç kişi giriyorlar. Tamam takım oyunu da o kadar da abartmayın yani. üç kişi de hasar verirse ben ne yapacağım? Tek başıma. Şurada birisi mi var? Hayır. Yokmuş. Arkadaşlar ee, kendime intro yaptım ve önceki videomda intromu koydum. Umarım ki intromu beğenmişsinizdir. Ben gerçekten çok beğenerek koydum yani çok hoşuma gitti. Umarım ki yani inşallah siz de beğenmişsinizdir. Abi. Ah. Oh my god, oh my god, oh my god. Hadi be abi be, kimse mi çıkmıyor? Şurada birisi doğdu. Dur şimdi. Abi on yerden vuruyorlar ya. Dedim nasıl çıktılar oraya da.
Kim vuruyor abi bana? Buradan vuruyorlar. Oradan vuruyorlar da. Hep de canım az vurduğunda olduğunda vuruyorlar. Şurada birisini gördüm ama. Bakın buradan da girilmiyormuş. Abi şimdi pompalı olduğu için biraz yakın oynamamız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden of. Kaç yerden vurdukları değil. Kaç yerden vurdukları belli değil arkadaşlar ya. Sen ne ara oraya geçtin ya? O kadar da değil artık, yeter. Abi bu camların niye hiçbirinden geçilmiyor? <laughs> Niye hiçbirinden geçilmiyor yani ya? Safe house gibi olsun. Arkadaşlar son anda öldürdüm he. O adam birinci olacaktı yani beni bıçaklasaydı. Headshot. Güzel abi. Arkadaşlar yani böyle karşı karşıya gelseniz yine bir imkanınız var yani ama arkanızdan gelince yani olmuyor. Evet arkadaşlar, ee, bir el daha oynayalım. İnşallah Safe House seçilir yani. Ben oranın seçilmesini çok isterim. Bakalım şansımıza. Arkadaşlar bu arada otuz abone olduk. Ee, hepinize çok teşekkür ederim. Ee, umarım ki, e, sizi eğlendirebiliyorumdur. Elimden gelenin en fazlasını yapıyorum arkadaşlar. Bir de, e, sistemim bayağı bir kötü. on bir yıllık yani. O yüzden elimden geldiğince, e, çekiyorum. Donmalar falan illaki oluyor. Biliyorum, farkındayım arkadaşlar. Ama yani yapabilecek bir çarem yok. En büyük hayalim YouTuber olmak. O yüzden de elimden gelenin en fazlasını yapıyorum arkadaşlar. Umarım ki, e, siz de beğeniyorsunuzdur ve eğleniyorsunuzdur. E, bir tane de dediğim gibi intro yaptım. E, inşallah beğenirsiniz. Benim gerçekten çok hoşuma gitti introda.
Onu da önceki videoya ekledi-, ekledim. Ee, sağ olun ki arkadaşlar, hani neredeyse her videom, e, yüz kişinin üstünde izlendi yani. İlk attığım video yüz otuz mu yüz kırk mı izlenmişti arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Ee, dediğim gibi otuzda abone olduk. Ee, inşallah otuz değil otuz bin, e, üç yüz bin abone oluruz. İnşallah çok iyi yerlere geliriz. Geliriz. otuz oluruz. üç yüz oluruz. otuz bin oluruz. üç yüz bin oluruz. Dediğim gibi arkadaşlar inşallah çok iyi yerlere geliriz. Umarım ki sizi eğlendirebiliyorumdur. Yani umarım ki yani arkadaşlar beğeniyorsunuz, beğeniyorsunuzdur. Gerçekten sizi eğlendiriyorsam hani çok mutlu olurum. Sizi eğlendirebiliyorsam bu benim için en büyük ar-, mutluluk arkadaşlar. Umarım ki eğleniyorsunuzdur. Dediğim gibi ben elimden gelenin fazlasını yapıyorum. Donmalar falan oluyor arkadaşlar. Biliyorum çünkü bilgisayarım on bir yıllık. İnşallah yeni bir tane alabilirsem, ee, çok iyi videolar gelecek. Emin olun ki yani arkadaşlar. Şimdilik sadece bir Minecraft bir de C S G O çekebiliyorum. Çünkü onlar da donmuyor. Donuyor ama az donuyor yani arka-, yani arkadaşlar. Yeni bilgisayar aldığımda orijinal G T A beşim var arkadaşlar. Ee, e, G T A beş online gelecek. Hepsi gelecek yani arkadaşlar. G T A beş online çekeceğim. Ee, alabilirsem, yani söz vermeyeyim, FIFA on yedi çekeceğim. Hop, ölmeyelim. Abi ya. Şöyle canım azken yakaladıklarını arkadaşlar çok sinir oluyorum. Çekebilirsem arkadaşlar dediğim gibi hani alabilirsem FIFA on yedi çekeceğim. Çok kişi çekti ama olsun. Ee, tabii ki arkadaşlar sizin de çekmemi istediğiniz oyunlar varsa yani yazabilirsiniz. Gerçekten çok mutlu olurum. Ama arkadaşlar dediğim gibi hani bilgisayarım on bir yıllık, hani iki gigabayt RAM var, beş yüz on iki megabayt ekran kartı var. Ona göre oyunlar söylerseniz gerçekten çok mutlu olurum. Hani böyle yük-, yüksek oyunlar söylemeyin ki, e, istediğinizi çekebileyim. Şimdilik dediğim gibi bu iki seriyi sürdüreceğim. Yeni bir bilgisayar aldığımda emin olun ki çok iyi oyunlar gelecek. LoL de gelecek. Ee, mükemmel olacak yani arkadaşlar. Sabırsızlıkla bekliyorum yani. Abi şu arkamdan çıkmayın artık. Emin olun ki arkadaşlar yeni bilgisayarım geldiğinde hani sizinle birlikte böyle çok eğleneceğiz. Hani bunun sözünü size veriyorum arkadaşlar. Emin olun ki sizi çok eğlendireceğim. Çok iyi yerlere geleceğiz ve çok iyi videolar çekeceğim arkadaşlar size. Emin olun ki siz de çok beğeneceksiniz. Çünkü mükemmel oyunlar atacağım arkadaşlar. Emin olun ki. Abi bu adama çok gıcık oldum ha.
Beleşçi midir nedir, pusuyor. Arkacılık yapıyor. Tamam hani yapılmaz diye bir şey yok. Eyvallah da biraz karşı karşıya oyna, dürüst oyna be abi. Şimdi adam, adamların base'ine girmek de saçmalık olur. O yüzden biz biraz geri gidelim. Şuradan çıkabilir mi biri? Evet. Şöyle güzel bir headshot atarız. Ama mermi bitti. Çok güzel bir yerde bitti. Tam adamı alacağım yerde bitti. Şuradan iki kişi geliyor. Abi birini öldürdüm, <laughs> diğeri beni öldürdü ya. Şurada birisi var. Aşağı mı atladı? Hadi be. Şuradan arkadaşlar nereden çıkacak? Buradan çıkacak gibime geldi ama çıkmadı. Buradan içeri girdi galiba. Şurası benim yerim arkadaşlar. Hani counter yerinde. Terörist yerinde de ayrı bir yerim var. Orayı da gösteririm. Bir dahaki ellerde terörist olurum. Orada da gösteririm yani. Gösteririm yani. Hiç sıkıntı yok. Ama nedense bu sefer kimse doğmuyor derken adamı sonradan fark ettim arkadaşlar. Hani direktmen de vurdu beynimizi A W P ile. E ben seni artık bir öldürebilir miyim ya? Hele şükür. Şöyle bir kaçalım hemen. Kim nereden vuruyor? Yukarıdan vuruyormuş. Abi yine nereden vuruyorsunuz ya? Şu arkacılığı çok iyi bellediniz yani. Mermi bitti. Çok güzel. Mermi yok. <laughs> Bıçakla arkadaşlar. Zaten az canım var. Büyük bir ihtimalle öleceğiz ama olsun. Şöyle biraz pusalım arkadaşlar. Çünkü bıçakla hani öyle karşı karşıya gidemem. Yok mu abi gelen ya? Zaman kaybediyorum arkadaşlar biliyorum ama hani en azından bir kill alsam yine benim için iyidir. Yeni silaha geçerim, yine bir şansımı denerim. Şurada birisi var ama gördü. Ben şöyle doğalım. Abi.
Şurada. Bakalım birileri var mı? Güzel abi, öldürdük. Güzel abi, iyi gidiyoruz yine. Ah o demirler var ya, o demirler seni koruyor var ya. O demirler olmayacaktı orada. Görecektim ben seni. Görecektim ben seni. Görecektim de orada demirler var işte. Oh my god. Dur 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 dur. Şöyle. Abi ya, tam da mermi bitecek yeri buluyor arkadaşlar ya. Ah. İyi, birine headshot attık en azından. Abi nasıl da aniden hop diye çıkıyorlar ya. Şuradan çıkar kendini be abi. Hadi burası benim yerim, hadi abi çıkar kendini abi. Abi kimse gelmiyor arkadaşlar ya. Şansımıza yani bu sefer. Dur şimdi. Buraya geliyor birkaç abimiz. Güzel abi, aldık. Düşman liderini aldık sonunda yani. Üst kata çıktı birisi, gördüm ama. Bakalım inşallah ölmeyiz. Aba. Adam yine altın bıçak seviyesine ulaştı. Umarım bizden birisi hemen daha hop diye ölmez bıçakla. Şuradan birisi gelecek. Güzel arkadaşlar. Şuraya geçelim. Bakalım kim doğacak.
Abi yapma ya. Ee, arkadaşlar e, burada videonun sonuna geldik. Umarım ki beğenmişsinizdir. Umarım ki eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, iki elde de kötü oynadım. Ee, farkındayım, kusura bakmayın. Çok söylendim çünkü bu videoda gerçekten hani bayağı bir demeyeyim ama kötü oynadım yani arkadaşlar. Kusura bakmayın. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım yine. Ee, bu kadar oldu. Ee, umarım ki beğenmişsinizdir. Umarım ki eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı, e, videomu beğendiyseniz beğenmeyi arkadaşlar unutmayın. Gerçekten beğenileriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Beğenilerinizi görünce emin olun ki daha çok video çekme isteğim geliyor. He arkadaşlar bir de bir şey söylemek istiyorum. Eğer arkadaşlar eklemek isteyen varsa e, Steam'den ve Bayram arkadaşlar ekleyebilirsiniz. E, sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.